Kabasakal'ın Tuzak Gemisi. Uzak denizlerin ötesinde, sislerle örtülü Harikalar Körfezi'nde bir efsane dolaşırdı. Kabasakal'ın tuzak gemisi ortaya çıktığında rüzgar bile yönünü şaşırır. Bu efsanenin kahramanı, yüzü sakalların ardına gömülmüş, iri cüsseli ama aslında içi pamuk gibi yumuşak bir denizciydi. Kabasakal Reis. Yıllarca fırtınalara kafa tutmuş, dev ahtapotlarla yüzmüş, uçurumdan akan su şelalelerinde kayıkla dans etmişti. Ama bir gün anladı ki, denizlerde sadece güç değil, akıl da gerek. Bu yüzden kendine çok ilginç bir gemi yaptı. Adını da koydu. Tuzak Gemisi. Tuzak gemisi nasıl bir şeydi? Bu gemi dışarıdan bakıldığında çürük tahtalarla yapılmış, pas kokulu, yelkenleri delik bir enkaza benziyordu. Oysa içi, içi bambaşka bir dünyaydı. Gizli bölmeler, yanıp sönen yön gösteren mercan lambaları, konuşan pusula, gölge gibi hareket eden mekanik yelkenler ve en önemlisi, Kabasakal'ın icadı olan hayalet ağı. Bu ağ, tehlike yaklaşınca görünmez olur, kötü niyetli herkesin ayağına dolanırdı. Bir gün Kabasakal körfezin kıyısında uykuya dalmışken gökyüzü karardı. Kötü şöhreti tüm denizlere yayılmış kara çığlık korsanları geri dönmüştü. Bu korsanlar yakaladıkları her gemiyi sisin içindeki karanlık kayalıklara sürükler, bir daha da çıkamazlardı. Bu sefer hedefleri Kabasakal'ın sakladığı mavi inciydi. Bu inci, ay ışığında parlayan bir tür deniz yıldızının gözyaşından oluşmuş ve görenin kalbine huzur verirdi. Kabasakal bunu duyunca, "Demek inciyi istiyorsunuz ha? O zaman oynayalım bakalım," diyerek tuzak gemisine atladı. Büyük tuzak başlıyor. Kara çığlık korsanları Kabasakal'ın yıkık dökük gemisini görünce kahkaha attı. "Bu mu bizi durduracak?" diye bağırdılar. Ama Kabasakal dümeni hafifçe kırınca gemi bir anda sislerin içine gömüldü. Korsanlar peşine düştü. Tam o sırada tuzak gemisinin içinde mekanizma çalışmaya başladı. Yelkenler karanlıkta gölge gibi çoğaldı. Korsanlar gerçek gemiyi seçemedi. Konuşan pusula Kabasakal'a "Solundan yaklaşan var, dümeni kır" diye fısıldadı. Gemi bir anda derin bir viraja girdi, korsanlar birbirine çarptı. Öfkeye kapılan korsanların kaptanı, "Topçular, ateş!" diye bağırdı. Tam o anda Kabasakal, koca sakallarını okşayıp gülümsedi. "Hayalet ağı, zamanı geldi."
Diye bir anda görünmez ağı fırlattı. Korsan gemilerinin direklerine takıldı, halatları dolandı, yelkenleri birbirine bağladı. Devasa korsan filosu rüzgarın savurduğu bir yün yumağına dönüştü. Korsanların sonu. Gemileri hareket edemez hale gelince Kabasakal korsanların karşısına çıktı. "Denizler özgürdür. Onu kirletenler özgür olamaz." Bu söz deniz ruhlarını bile etkiledi. Bir anda sis dağıldı, korsan gemilerinin çevresini parıldayan mavi su sardı. Kabasakal mavi inciyi havaya kaldırınca inci parladı ve korsanların kalplerindeki kötülüğü bir süreliğine unutturdu. Korsanlar diz çöktü. Kabasakal elini kaldırdı. "Bugün ders aldınız. Denizlere zarar vermeden dolaşacağınıza söz verin." Korsanlar başlarını eğdi. Söz. Masalın sonu mu? Kabasakal tuzak gemisini yeniden sislerin içine sürdü. Bir daha nerede ve ne zaman görüleceği bilinmezdi. Sadece rüzgar, geceleri hafif bir uğultuyla şunu fısıldardı: "Kabasakal'ın tuzak gemisi denizleri koruyor."